Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyoruz ve çekelim dedik ve güzel bir video çekelim dedik. Bugün Gökçe'nin doğum günü gördüğünüz gibi burada da pastası var.
Gökçe'ye böyle resimli bir pasta yaptırdık arkadaşlar.
Gökçe'nin resmi var üzerinde çok güzel.
Gökçe'nin onu bırak Gökçe'nin daha hediyelerden haberi yok. Şş, buraya gelmiş olabilir. Bence birazdan hakikaten havalara uçacak Defne.
Bak böyle yükselecek.
Biz hazırız.
Sen ne yaptın?
Hazırlık yaptım. Çayları
Çaylarımız tamam.
Işıkları kapatayım mı?
hazırladım. Pastamız hazır.
Ha o zaman içeriye gidelim. Gökçe yerine geçsin.
Tamam.
Çünkü masada pasta kesecek ya.
Ben mumları yakıp geleceğim.
Ha Defne sana yardım edecek mi?
Evet.
Ben ışığı kapatıp geleyim. Gökçe yerine otur diyeyim ışığı kapatıp geleyim.
Defne, pastayla birlikte gidelim. Sen oradan hemen ışıkları kapat, ben pastayı sokayım.
Tamam.
Burada yakacağız mı? Ha yakıyorsun.
Evet evet, şu yolda, yolda yakacağım.
O zaman Defne ben seni takip ediyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Maytapları en son yakayım. Ay çok güzel oldu kızım ya. Pastanın üstüne de nasıl yakıştı?
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Sen koş ışığı söndür koş.
Devam.
Bakalım.
Evet.
İyi ki doğdun Gökçe.
Doğdun Gökçe. İyi ki doğdun.
Gökçe.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Kız dur. Dilek tutmalısın önce.
Tuttum.
Alkış.
Alkış.
Gel.
Ay.
Defne pastayı kesmiyor muyuz?
Önce bir kutlayalım doğum gününü.
Kesiyoruz.
Doğum günün kutlu olsun anne. Sana da.
Ben bir de şuranın
Dur bir pastanın tadına baksın önce.
Oğlum gözü gözü pastada şu an.
Ben de bak.
Öyle gel doğum günü çocuğu. Gel şimdi bir daha kutlayalım.
Gökçe gel gel.
Gel gel koş koş koş. Ha? Ay çok güzel oldu.
Biraz daha.
Alın biraz daha size kar.
Çok güzel. Be. Bak bak bak.
Saçlarına karlar yağdı.
Bende daha çok var.
Kendin kes bir tane şöyle ben devamını keserim.
Kes bakalım.
Ama anne şurası çok
Biraz.
Gökçe ve Defne gelin pastalarınızı kendiniz servis yapın. Hadi bakalım.
Tamam.
Gelin böyle.
Hadi pasta servisine.
Anne Gökçe'ye kendi yüz.
Mutlu musun?
Arkadaşlar ben bir de yüzümün tadına bakacağım.
Gökçe kendi yüzünün tadına bakıyor şimdi. Gözünü yiyecek sanırım. Ha bu arada bir dakika şimdi.
E hiç muzlu gibi.
Sürprizler ne oldu?
Aa, ben sürprizi biliyorum.
Arkadaşlar hiç muzlu gibi görünmüyor.
Muz içinde içinde.
Gökçe ben sürprizi biliyorum.
Hayır.
Ben söylemem.
Kendisi görecek.
Kendim göreceğim.
Acaba nedir?
Ağzı kop.
Pastayı bitirdiniz millete kalmadı.
Bana bir göstersene şunu.
Gökçe kendini uzaylı gibi yapmışsa. Ben bir daha fotoğraflı pasta yaptırmayacağım ama.
Neden?
Baksana kızımın yüzünü gözünü çizdiniz hep.
Üzüldün mü?
Anneciğim bana Böyle kes.
Şöyle. Öyle düz olmaz kızım.
Canım bir pasta çekti ki sormayın. Şöyle düşenlerden alayım şuradan. Gökçe de aşırma modunda arkadaşlar görüyorsunuz.
Servis yapıyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Muzlu.
Gökçe de servise destek oluyor. Çabuk çabuk git yenisini getir hadi. Gökçe sen şimdi kaç yaşına girdin?
Beş.
Yapma be. O kadar yaşlandın mı?
Evet.
Tabii okula bile
Allah'ım.
Beş yaşına girdim.
başladı.
Çok çileler çekti bu yaşa kadar.
Servise devam arkadaşlar.
Gökçe ikişer ikişer getiriyor.
Babaanne al. Servis.
En çok da sen çalıştın ha.
Arkadaşlar Gökçe'ye pastadan daha büyük bir sürprizimiz var.
Hadi gidelim alalım çabuk.
Hadi.
Bence bayılacak bayılacak.
Nerede?
Bizim odada. Sesini çıkarma sakın gel. Ben içeri geçeceğim. Cik cik diye ötünce gel tamam mı? Dur boyun kadar. Dur bekle bekle. Gökçe neredesin? Ablanın sana bir sürprizi varmış.
Aha! Olamaz böyle.
Neymiş o ya?
Ya Evren bu sefer almayalım demiştik. Barbie evi mi yoksa karavanı mı?
Ev almadım ki istediği her yere gidebilsin orada oynasın.
Yardım lazım mı?
Gökçe onu kurmak da gerekebilir ha.
Bence hayır.
Öyle direktmen çıkarıp oynayamayabilirsin yani. Bununla biz de oynarız ha.
Evet.
Kocaman.
Vallahi oynanır yani.
Bekleyin çıkarmak için şuralarında kenarlarında bant var.
O fotoğraftaki Barbie'lerin üstü var mı acaba içinde?
Bekleyin bekleyin. Şurada bir yer, şurada bir yer var. Böyle çevirmem gerek.
Çevir bakalım.
Ah.
Ha, şöyle.
Bunu kim aldı?
Kim almış?
Sence kim aldı?
Sor bakalım kim almış?
Bir öpücük alalım.
Kim aldı?
Kim aldı acaba?
Sen. Olabilir.
Bir de ben.
Evet.
Birlikte aldık değil mi babası?
Bir de anneyle benim hediyemiz. Aa bir dakika. Senin nerede Defne'nin hediyesi? Defne sana da harbi hediye.
Bu. Aç ona bak. Sana da bizim hediyemiz var. Aha, çok güzelmiş.
Çok güzel.
Allah dikkat et.
Allah, pardon geliyor.
Çok büyük.
Defne şu kutuyu çek.
Oo Gökçe Hanım.
Eyvah eyvah.
Koskocaman.
Defne altındaki kartonu al bakayım. Çıkıyor mu? Ha.
Gökçe bizi bir çevrele götürsene bu karavanla.
Bence bunun içinde Barbie'ler falan var. Anne şunu da ben yırtabilir miyim?
Bayağı bir parçası var herhalde. 60 tane yazıyor.
Oo.
Gökçe havuz diyordun ya bak havuz da çıktı.
O da havuz
Bak havuz.
Gördün mü?
mu? Kocaman.
Oha.
Barbie'ler yüzecekmiş bu havuzda.
Eyvah.
Oha yemek eşyaları bile var.
Nasıl yani? Aman Allah'ım.
Arkadaşlar bakın köpek de var herhalde. Bakın kemik de var burada.
Alın şurada sticker.
Evet.
Hep yatak, örtü falan.
Gökçe sana nice seneler diliyoruz.
Ha.
Şimdi videoyu burada kapatalım. Siz bunu kurun ondan sonra yine çekelim olur mu?
Ha.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Videoya görüşürüz.
Görüşürüz.